Güzel bir katılımla şehrimizin değerli protokolüyle güzel bir açılış yaptık. Gayet güzel. Yurt dışından ve yurt içinden misafirlerimiz geliyor. Bugün işte şehir dışından bir heyetler vardı. Onları karşıladık. Gayet güzel gidiyor çalışmalar. Bizim güçlü ve bir dinamik bir yapımız var. Ar-Ge'miz var. Aşağı yukarı 10 kişilik bir ekiple beraber yatak odaları, yemek odaları, koltuk takımları, köşe takımları, ev mobilyasıyla alakalı bütün çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Yeni renkler, yeni dizaynlar. Aynı zamanda buradan da seslenmek istiyorum Kayseri halkına. Cumartesi, pazarda halk günüdür. İndirimler olacaktır. Şehrimizin güzide insanlarını buraya bekliyoruz. Ladin Mobilya 38 yıllık bir firmadır. Bütün fuarları takip ediyoruz. Uluslararası fuarlarda katılımcıyız. Burası da Kayserimizin güzide bir alışveriş merkezi. Bu yıl ilk defa bir fuar havası düzenlendi burada. Gayet de güzel geçiyor bizim açımızdan.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı bereketli fuarlar diyelim. Efendim fuara gelemediyseniz de üzülmeyin. Avrupa'nın en büyük kapalı kargo AVM'si Kumsmall AVM'de Ladin Mobilya'ya gelerek 365 gün fuar konforunu ve rahatını yaşayabilirsiniz. Hepinizi Kumsmall AVM ve Ladin Mobilya'ya davet ediyoruz.